Çalıştı.
Rakibimiz de çok oynamıyor ama ilk açılış karşılaşmasında Giant X'i mağlup etmişlerdi net bir oyunla.
Oynayacak.
Evet ve karşılaşmaya geçilirken tekrar başarılar FUT Esports. Bugün KC'yi yenebiliriz. 3. haritaya geldi bu seri ve Magnum. Tüpten açılmak istiyor UTJ. Hiç beklemediği bir yerde şu anda geriye doğru çekiliyorlar ve dikkatsizler ama Martin döndü ve kill aldı.
Oo, Yetüce'nin yerine bak. Lan geri gittiler. Aa!
Plant bizde.
Ah be Yetum, enti lan.
Tüp temizlediler. Önde kaldı Silet. Bu durumun farkındalar.
Çok zor round.
Kaçabilirim oradan. Kaçmayı başardı en azından. 50 canı var.
Ya Crax'ta bir flash var. Tüpten ikinci lurk'ü gönderdik. Mid'e bir lurk gönderdik.
Ama kapıyı kapattılar. Geri dönmesi lazım.
Main'deki oyuncularımızın sağlam dayanması lazım bir flash.
Atanın lurk atmaması lazım oradan.
Line up.
Ama Crax'ı yakaladı Shin.
Çok zaman kaybedeceğiz. Line-up var atada gerçi.
Şimdi birebir takas sadece. Yarıya kadar alacak bu esnada Mr.
Player standing.
Fallen'den gelen bir kill var ama oyuncu üstünlüğünü çok iyi kullanıyorlar.
NT.
Ata kaptanın yerine hakimler.
NT.
Maalesef Ata'yı da kaybettik. 1-0 önde başlıyorlar. Özellikle
Ya
Y2J ilk kill alabilseydi
orada kill dönse yeteceğim.
Çok iyi bir seri geçiriyor normalde de.
Bu arada
lurkleri de çok erken gönderebilirdik. Onun off angle duruyor bu arada. Kameraya göstermiyor Martin kendini ve bu da çok rahat bir kill'e dönüştü.
Evet, U2J Marshall'a devam etmek istiyor.
I must wait a moment.
Kamera kırıldı. U2J cross koydu arkadaşıyla iki tane Marshall.
donma mı oluyor?
Martin burada geçiş sağlamak istiyor ve şimdi sağ piklerse iki oyuncumuz da onu bekliyorlar.
Donma olmaması lazım.
Hadi Martin. Şimdi UTJ kafes attı ön tarafa ve tabii Marshall'lar dışında elimizdeki bu tabancalarla kill çıkarmak biraz zor.
Evet.
Özellikle tek olmadan. Mr. Fallen de bir rakibiyle karşılaşmak üzereydi sanki ama geriye doğru çekildi. Son anda Thomas'i. Yani güvenli oynamayı tercih ediyor. Çok güzel bir ok olacaktır. Wallbang hasarları düşünülebilir UTJ.
Oh, nice. Magnum'u da biliyor.
Thomas'i yakaladı. Bu görüş oku kırılıyor. Tabii Cypher'ı düşürdüğümüz için sorunsuz giriyoruz site'a.
Evet, yani tam geçerken galiba zaten görmüşlerdi ve
Dedim bu arada iki tane Marshall.
Aa, süpersin.
Aa, Falin buldu Martin'i.
Fallen! Martin'i de yakaladı. Magnum belki takas alıyor ama postplant
Hala iki Marshall hayatta.
Aa, görüldü.
oynanılabilir şu an.
Yani U2J sızabilirdi.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Şu an görüldü ve onun üzerine gelmek isteyebilirler ama elinde Marshall var ve iki oyuncu arkadan ilerliyor.
Plant Y2J kurulu. İstediği gibi zaman kazanabilir. Şu move var ya, round kazandırıyor şu an.
Burayı temizlemek istediler. İyice geriye çekildi.
Şakasız round kazandırıyor move.
UTJ'yi beklemeyebilirler. Bir tek var.
Aa, yapma.
Ama eş zamanlı olarak çıkarılan kill var. Bu vuruş kaçtı. Denemeler yapılacak.
Oğlum vur lan artık.
Çok tuttu rakibi.
Bir tek daha yani gayet iyi.
Bir tane daha. Şu an round'un kazanılması tabii zor. Ama hala hasarlar verilebilir.
Sendeyiz Krax.
Bir flash. Klasik de peekledi.
Aa, klasik var ya.
Elinde bir şerif olsa en azından başka şeylerden
NT.
Abi klasik var elinde ya.
bahsedeceğiz ama yani maalesef silah yok.
Şerif olsa bir tane orada eksiltir.
Yani 3 ve 3'e geldi round. Çok daha fazla hasarlar olabilirdi.
Gayet gayet alabilirdik. Gayet alabilirdik round'u.
Evet.
Yani Y2J'in çekildiği bölge Y2J'di değil mi?
Round'dan sonra tek
Evet.
Arkadaş Marshall'la birlikte.
umut edebileceğim şey umarım Y2J İyi etkilemez şu killerin kaçması.
Yani
Thomas'ı geçtiğimiz roundda beklediği pozisyonda bu ok onun için reaksiyon gösterilebilecek bir ok gibi değil şu an. Ve yeri belli oldu. Cypher'ın yerini bilmek güzel bizim adımıza. Rahatız. Güzel bir şok atılıyor.
trapler de iptal.
Ve bu noktada dediğin gibi yetenekleri gerçekten harika kullanıyoruz B'ye yerleşirken.
Bıçağı tutuyorduk elimizde. Öne doğru, tünele doğru gönderdik.
Aa, Krax bir can kalmış.
Backside'de yalnız iki oyuncumuz var. Side'da da Mr. Fallen. Main'e doğru çıkmaya çalışırken yakalandı Fallen. Birebir takas.
Okey, güzel trade, güzel trade. Çok sıkışmayalım.
Dikkat etmek lazım. Sinet'le birlikte Krax oradalar zıplayarak cross bozmak istedi ama bu 2v1'de bize takasa dönüşmüş oldu.
Krax çok düşük can çünkü. İyi trade'ler aldı.
Avantajımıza dönüşmüş oldu. Daha fazla oyuncu kaybetmemek bizim adımıza önemli ve Narrate yakalıyoruz.
Nice.
Sinet sağ swingledi.
Nice, güzel.
Çok iyi oynadı cNed.
Bir tane daha kill.
Yani ilk takası aldı cNed. Başından sonuna kadar bütün dikkati üzerine çekti. Asla açgözlü davranmadı.
Evet.
Arkadaşlarıyla oynamayı tercih etti ki bence kilit nokta bu oldu. Arkadaşının yanına çekiliyorum ben bu pozisyondan sonra.
Ya işin en güzel yanı devam ederiz her round.
Dördüncü roundda Mr. Fallen Outlaw'la oynamayı tercih ediyor. Rakibin kaç oyuncusunda yarım zırh var diye bakıyorum.
Biz bu arada B'yi abuse'lemek istiyoruz ha baya baya.
İki oyuncusunda yarım zırh var.
Bu sefer de split abuse'lemek istiyoruz baksanıza.
İşe yarayabilir. Sova ultileri varken bizim de Sova ultimiz var ve şu anda girmek üzereyiz.
Yani Cypher'ı çok böyle yalnız bıraktıklarını bence farkında FUT.
Tünelden ve yavaş yavaş oyuncularımız hazırlıkları yaptı.
O yüzden de gayet de üzerine oynuyor Cypher'ın.
Cypher'ın yerini anlayacağız. Bu arada yerini belli etti Thomas'i. Bir Sova ultisi üzerine doğru gidiyor.
Ve boom.
Ölecek mi? Bu kill aldı Mr.
Öldü de oğlum bu killleri nereden aldılar?
Fallen ama iki tane skor verdik buna karşılık olarak.
Bir tek daha var.
Bir ekstra tek daha var. Ve Narrate yakın. Magnum hala site'ın içerisinde plant almak çok zor.
Aa, Magnum'un yere bak.
Ata Kaptan Spike da gitti bu peek'e ve
Spike down B.
Narrate'in de yere iyi.
hem Spike düştü hem kendisi düştü.
Last player standing.
Ve maalesef Narrate'in cross'u da bizim adımıza tahmin edilemez.
Hızlı retake birazcık öyle oldu.
Çok
Ya hızlı yardım geldi daha doğrusu Cypher'a.
çok kötü oldu bu round'un bu hale gelmesi.
Aslında bence iyi düşündük de o killer çok ekstra çıktı.
Paramız da yok çünkü yeteri kadar.
O killer dönmese Fall'in ultisi var sonuçta.
Evet, yani özellikle tabii B split'te ya belki site anchor oyuncusunu bir şekilde yakalayabiliyoruz ama yani göremediğimiz noktada backup'tan gelen oyuncular eş zamanlı kill'ler çıkartıyor.
Cypher'ı yakalayacak bir hamle yaptı orada. Nereden döndü dikkat edemedim killleri, anlayacağız şimdi. Aa. City'den gelip almış kill'i.
Agro ile birlikte peek kaldırdılar.
Yani
Round'u burada bitirebilirlerdi.
Enemy kill.
Aa, çok ince vuruş.
My ult's ready.
Yani bizim için çok iyi haberdi takip halini kaybedene kadar. Aa, tam flash peek'te yalnız bu böyle bir timing olamaz ya.
Thomas herhalde flash'ı duydu, çıkmak istedi yememek için.
Evet, bence biz bir erken mola alırsak iyi olur bu round'dan sonra.
Get out of my way!
Çok iyi oynadı Thomas'ı.
Gelirse en azından
O flash'ı yeseydi eğer hem silahını alacaktık hem site'ı alacaktık.
kaçırmamak lazım.
Ya flash'ı duymadı da tam koştuklarını duydu.
Olabilir.
O da dedi ki yani buraya her halükarda bir hamle gelecek.
GG demek için çok erken lan.
Ben hani kendi perdemin önüne çıkayım.
Ne GG'si? Saçmalamayın.
Muhtemelen bu şekilde gerçekleşti ve bıçak deniyor cNed.
Ama bir Gais Palos'a ihtiyacımız var gibi şu anda.
B'deki oyuncuları gördü ve A'ya doğru gidip plant alma isteğimiz var. Bunu yapabileceğiz eğer main'den gidersek ama main'den gitme tercihimiz yok. Yani tüpü tutuyor Martin'de. Bize plant verecekler gibi. Şu an smoke da açıldı ortada.
30 seconds left.
Biz biraz endişeliyiz.
Düşünsenize plant alınıyor. Sinet bıçaklarla bela atıyormuş.
Her yerde oyuncu arıyoruz ama onlar da disiplinlerini bozmak istemiyorlar. Sinet bu arada ortadan giriyor tüpe. Çıkabilirse çıkamadı. Daha da bayağı ses verdi. Yakın oyuncular var.
Birdenbire Sinet'in gözünde
Site'da kimse yok gibi davranıyoruz ki böyle.
Ace'in anıları canlanıyor şu anda. Bela atması gerektiğini hissediyor Sinet şu an.
Oyuncular şu anda işi açtı. Ortayı temizleme kararı geldi ama oyuncuların hepsi birlikte oynuyorlar.
Bakıyor sağında Boncolt.
Evet, yani main'den falan da tabii endişeleniyoruz bu esnada.
Solunda Kiles.
Snet tespit edildi. Oo, güzel bir kill.
Dedi ki aman Allah'ım.
Yani.
Başlattı mı yoksa? Oo!
Oho!
<laughs>
Yani bizi hep heyecanlandırıyor oyuncularımız.
Gelir mi?
Hadi.
Ay. Yani güzel enstantane. Güzel enstantane. Hiç sıkıntı yok. Round'u buraya kadar getirmiş olmak bile bizi biraz heyecanlandırdı.
Dikkat yetecek.
Aa, kırdılar lan kamerayı.
Kamerası var mı buraya bakın hemen buna baktım.
Kırdılar. Viper kırdı kamerayı.
Kamera nerede? Kamera kırıldı herhalde.
Evet. Zannediyorum o atış onun için de bu arada oyunu hızlandıracak mıyız? B'ye doğru çok çabuk geldi Ata Kaptan ve Thomas'ı arıyoruz.
Biz yine B split'e doğru kayıyoruz bu arada.
Drone'la birlikte site'in içerisinde olmadığını öğreneceğiz. Thomas'ı işaretlenebilir mi? Herhangi bir oyuncu burada işaretlenen bir oyuncumuz var bizim ters tarafta.
Aga, yine hızlı geldiler.
Site'e geçiş yapıyoruz. İşaretlenen oyuncuyu Mr.
Neler oluyor şu an?
Fallen yakalamış oldu. Ve Snet Nate'i düşürdü.
Bravo, bravo.
Gayet güzel bir haber.
Helal!
Çok iyi, çok iyi lan.
Snet'in bir operatör kili daha geldi. Magnum yanıtı verdi ama dikkat.
Ay.
Mr. Fallen'ın canı az.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
3v3 pozisyon.
Atanın yeri çok iyi.
Hiç beklemiyor yakında Ata Kaptanı ve tek başına kaldı.
Beklemiyor, beklemiyor. Güzel, güzel.
Magnum yeri belli.
Nice.
Oo.
Snet'le birlikte peek var. Krax kill alan oyuncu. Bu noktada gerçekten tedirginiz.
Ya bana Thomas'in povunu verin abi. Ne yapmaya çalıştı orada? <laughs> Sayda tek başına geçmeye çalıştı galiba ya.
Valla FUT şu an hızlı bir oyun kuruyor ama bak şeyi görüyorsunuz zaten. Cypher'ı çok yalnız bırakıyorlar B'de. FUT bunu kazımak istiyor bence. Tek sıkıntı Cypher'a hızlı yardıma geliyorlar.
Bizim için çok iyi haber onlar.
Çok hızlı geliyorlar.
Aa işte oku kıramamak yani bu kadar rahat bir entry veriyor.
Ve bence bir noktada Cypher traplerinde farkında olduğumuz için artık Y2J'in buradan oynayacağı şeyler, tüpten oynayacağı oyun çok daha böyle şey olacak, fazla olacak.
Snet de bir sola dönüyor. Hop bir tane şöyle. Bir sağa dönüyor şuradan. Bizim için çok iyi haber. Sinet'in bu agro operatör performansı.
Sova'nın tuttuğunu farkındalar çünkü Sova'nın rotate'lediği anlarda eğer bu fark edilirse FUT tarafından
Arkasından bu arada info çekiyorlar. Ok kırıldı. A main'i almak istiyorlar gibi gösteriyorlar en azından her round.
Operatörleri yok bu arada bu roundda.
kullanmak için çok ideal bir hale gelecek.
Yakına atılan bir tane ok. Burada Cypher tuzağı yok. Cypher yine B'de oynayacak. Burada drone'la birlikte yakındaki oyuncu işaretlendi. Agresif oynamak isteyebilirler. Oyuncumuzun dikkat etmesi lazım. Gerçi tekmiş orada Sovalar ama
Aman.
Aa.
Martin ortada agresif oynadı ve Atı Kaptan'ı yakalayıp çıkıyorlar.
Biraz ucuz oldu. Tabii o da yani kendi bubble'ının içerisinden böyle bir peek çürüyerek birinin çıkmasını beklemedi. Değil mi? Yani smoke vardı galiba. Aynen.
Smoke vardı orada, evet. Aa, çok güzel.
Bak yine Cypher yakalandı.
Ama hemen kafes açıldı tabii bu sıfır noktasını yiyeceğini anlayınca. O son anda yedi KO'muz.
Aman aman Yetu.
Haritanın iki tarafına da baskı veriyoruz şu an.
Bu arada main arkasından koşan bir oyuncu daha vardı.
Yeti'nin denemesi lazım. Yeti'de ulti var.
O da duyuldu.
Yeti o istediği kill'i bulursa yine ultiyle round'un gidişatını değiştirir.
Yani A'da tabii Anchor'da Martin ve Magnum ikilisi var ve backup'ta da Shin var.
Yeti'nin şu an net denemesi lazım. Zaten Yeti'nin yanında deniyorlar. Baksanıza Fallen'le birlikte.
Magnum'u vurup ulti atmalıyız.
İşte evet, onu vurursak eğer. Oh.
Gelmedi kill. Martin de onun kontağına çıkmış oldu hemen.
Ya güzel deneme, yapacak bir şey yok.
Güzel oldu bu. Yanına çağırıyor yalnız Falin. Burada en azından iki oyuncu olduğunu biliyor artık FUT Esports. Hemen oynamaya çalışacağız. Backside önüne doğru gelen ok. Ok biraz kısa kaldı. Bu esnada Martin göründü.
Ha, görüldü.
Plant'e henüz alamadık yalnız.
5 saniye, 7 saniye.
Şimdi almak zorundayız. Krax korumak zorunda. Snap'ten gelen bir operatör kill'i var.
Kurduk lan.
Hemen site sonuna fokus olduk.
Kazanılabilir
Ah.
NT.
ama.
Arkadan gelen Thomas'i round'un peşini çekiyor. Narrate eş zamanlı olarak Falin'i yakalamış.
Ya, tabii kaybedilen oyuncunun Viper olması işleri olduğundan biraz daha zor bir hale getirdi.
Hemen retake'te. Perdenin geçişine bakın lütfen.
Oğlum adam pushluyor lan tüpten.
Y2J bu arada yürüyor.
Nice oğlum Yetüce.
Oo!
İşte
2J!
J!
aradığımız killer bu.
Şah ve mat! Bayılırım bu tarz killere.
Çok iyi.
Ulti de geldi.
Çok iyi, çok iyi.
Atek yapıştır.
Oo.
Ve Tomasi burada perde arkasında verilen hasar oldukça fazla, kendisini hayatta kaldığı için şanslı hissetmeli. Bu retake'i denemek istemeyebilirler bile. Site'ı çok iyi yerleştik ama karar ne olacak? Yakındalar hala. Belki erken bir kill aramak isteyebilirler. K ultisi açıyoruz. Krax yakında kalırken bütün oyuncular bu K ultisinin etkisinde ve şimdi merdivenin altına çekildi. Bir tane drone. Tüpte Martin ses veriyor. UTJ'in üzerine gitmeye çalışacak. UTJ yakın.
Yetüce. Nice oğlum.
Bu peek'i çok rahat karşıladı. Bir kamera.
Oo, hala zaman kazanıyor.
UTJ baskının farkında ve aldığı kill'den sonra artık rakibin korumasına sebebiyet vermiş oldu.
Oh, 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 oh.
İki tane skor yine UTJ'den. Oynadığı oyun bize en kritik roundlardan bir tanesini getiriyor.
Vurunca round kazandırıyor ha.
Maçın içerisinde kalmak için ihtiyacımız vardı.
Bence de. Bence de bu arada.
Valla yani şu round o kadar ihtiyaçlı ki Alican. Y2J aldı kill'i.
1-0'a hemen dibe.
Ya off angle'daydı.
Ah.
Ya çok zor bir pozisyon. Tekrar replay'de gelecektir. Müthiş bir reaksiyonu Y2J'den.
De bir anti-eco imkanı yaratabilir bize. Dirsekten Sinet ilerledi. Operatörleri var. Şu an pencerede Martin bu cross'u bozup bakmak isteyebilir dirseğe bir an için. Bir drone bu arada A'ya doğru atıldı. Martin'in yeri belli oldu ve Ata
Of.
Bravo.
Kaptan!
Bravo.
Harika bir entry aldı. Pencerede jetlerini yakaladık. Cypher'ın kamerasının yeri belli ve Slet şu an geriye doğru çekiliyor.
Dönüyoruz yine B'ye. Knife var mı?
Thomas'ın üzerinde yine baskı var.
Var.
Eli ayağına dolaşıyor şu ana kadar Thomas'ın bu baskılar gelince.
Yok. Knife yok.
Bir patlayıcı
Ama sorun yok.
Evet,
Thomas'ın pozisyonunu bozmak için flash, her
Adam fena
çok güzel flash.
şeyi yiyor Thomas'i.
kör oldu bu arada.
Her şeyi yiyor. Bu kili de yer mi? Bu kili de yedi
Oo.
Bravo.
Thomas'i. Bu mermileri yedi. Ve site'den Narrate bilincini kaybetmiş halde ortada geziyor.
Oo.
Kötü gösteriyoruz KC'yi.
Yani kötü gösteriyoruz. Üzerine yani Tomasi'ye maçın başında konuştuğumuz konu ilk birkaç roundda. Şimdi bu arada geliyor.
Aman
Dikkat
Dikkat.
aman.
etmemiz lazım.
Canlar az.
Plant'i henüz aldık.
Yapmayın, canlar az.
Canlar az ve yetenek yok elimizde.
Yani Elbow'dan dolaşacak olan Y2J round'un anahtarı olmak zorunda.
Late lurk'e Y2J dolanıyor.
Pillar etrafından yürüyor Magnum. Bu esnada ooo, Krax!
Çok iyi Krax. Bitti.
Round'u garanti altına aldı Magnum killiyle. Çok ihtiyacımız olan killer gelmeye devam ediyor. Maç belki hani kafa kafaya ama ya bu iki round bize ilaç gibi geldi. Devamlı görev var B'de.
O Martin ortaya çıktı.
Martin iyi move'ladı yalnız.
Sıfır noktasını yememek için biraz koştu.
Evet, oradan olur da oynarsa Martin'in olduğu yere bakmaz bence.
Snet burada o pozisyona çok dikkat edeceğini düşünmüyorum. Ama arkadaşları ortada olmadığı için her yere bakması lazım.
Fakat oynamaya da bilir. Şu an Fallin bir ekstra vardır diye biraz geriden zaten drone'u çıkardı.
Cypher ultisi var savunma ekibinde.
Ama mid'e doğru geliyoruz. Demek ki çıkacak cNed buradan yavaş yavaş.
Yani haritanın bu tarz yerlerinde kill vermek onlara bir oyun yaratabilir.
Ama flash da çıkıyor.
Bir flash. Kör olmadı da Martin.
Nest'e attı flash'ı. Nest flash'ıydı.
Snet pek bakacak gibi değil. Ortada
Geri döndü.
Olsun olsun, çıkmıyor en azından.
oyuncularımız var. Snet düşseydi belki takası zorlayabilirlerdi ama şu an
Bak Thomas'ın üzerinden bir round daha geliyor.
Knife'ımız ne durumda?
evet, Thomas'ı de sürekli tek bırakıyorlar site'da.
Var.
İnanılmaz bu gerçekten. Ve sıfır noktasının 7 Thomas'ı yeri belli. Yani inanılmaz bir ok da var.
Öl Thomas'i.
Ve burada Sova ultisi ardından patlayıcı.
Bu round.
Tomasi var ya, full tilt olmalı ya
<laughs>
Tomasi bugün madara ediyoruz B site'da.
şu an bence.
5.
<laughs>
roundumuza gitmek üzere, harika işler. Yine Viper ultimiz de var.
Ya bu zeka işi ya. Gerçekten yani çok iyi oynuyoruz üstüne. Ulti geldi bu esnada. Y2J Snet kontağına çıktı. 3 kill geldi Snet'ten.
Vay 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 vay.
Martin yalnız. Aman aman yani bir an için hiç sıkıntı yok.
Neyse ki iyi yani şu anda.
Ata çıktı ultinin içerisinden ve roundu galibiyetle taçlandırdık.
Bence adamın yapabileceği bir şey var.
Görüntüde Snet müthiş.
Tam Tomasi site'da tek
Bugün
Ama
ama Tomasi
harika.
çok iyi iş çıkartıyor Snet ve Y2J.
aynı setup'ı atıyor ve aynı yerde oynuyor sürekli. Özellikle bizimkiler farklı bir roundda daha Thomas'ın üzerine Sova ultisi attıkları senaryoyu Tomasi biliyorsa
Şu anda Snet'i durdurmakta da problem yaşıyorlar. Tabii Snet'e mükemmel asistler geliyor. Yani
Zıp zıp Thomas'ı. Şimdi de Spider-Man oldun mu?
tekrardan Sova ultisi varken aynı pozisyonda oynamaması lazım.
<laughs>
Oynuyor.
B'ye gelecek olan bir hücumumuz olursa Cypher tuzakları kamerası aktif kalsın diye haritanın diğer ucunda oynuyor Thomas'i.
A'ya da operatörü yatırmışlar. Ya A'ya operatörü yatırmaları bu arada çok mühim değil. Zaten KO ultisi kullandığımız senaryoda KO önden gideceği için maksimum KO'yu vurur.
B'ye de tabii açılan bir Viper ultisi var. Burayı tek başına yürümek, işte direkt
KO da kaldırılabilir.
yapma.
execute atmak önemli. Yok artık.
Oh, yap
Ben bunu
Yok
yap devam et
derken
artık.
Mr. Fallen.
Foley'nin peki peeklemesi operatörle dümdüz.
Tuttu o açıdan çıktı. Bir Sova olarak aldı entry'yi. Operatörle sarıdakini gördü.
Ha? Ha? Ha?
Hemen sarı arkasına doğru gelecek bir ok var. Bu arada Magnum çok yakında.
Ne gerek var dedi, ben vururum dedi.
Oka göründü.
Aa, göründü.
Bir de wallbang headshot yedi. Denemeye devam ediyor Magnum. Önüne doğru düşen bir Molly var. Molly'den 22 cana kadar düştü.
Aa.
Bu esnada backside'a doğru hamle yapabildi ama henüz plant'i alamadık. Tüp yürüyor bu arada.
Lurk'ümüz var.
Dediğin gibi mid var, tüp var. Artık bir yerlerden round'u çözmeye başlamak lazım.
Yani bütün dikkati Y2J'ye çekerken ortada Double Door'daki oyuncumuz toparlayacaktır durumu.
Çok güzel. Çok güzel.
Ve Ata Kaptan'ın aldığı kill sonrasında bir görüş, Thomas'ı kill almış. Dikkat edelim. Magnum'un 22 canla buralarda gezmemesi lazım daha fazla.
Çok iyi lan Yetişey.
Ve
Nice oğlum.
Bravo Yeti.
Y2J yine şaşırtmadı.
Bravo.
Yapması gerekeni yaptı. Şimdi yeri belli. Plant hala Alınabilmiş değil. Ve şimdi bu esnada site'e yaklaşmaya çalışacak.
<clears throat> Shin uğraştırma abicim.
Bir asit etkilemedi oyuncumuzu, geriye doğru çekilebiliyoruz.
Spike planted.
Stage'de olduğunu biliyoruz. Ya güvenli oynayalım burayı.
Double pick atar mıyız lan?
Viper'ımız ve özür diliyorum.
Bravo.
Nice.
Bravo.
Attık valla.
Jet'imiz ve solumuz hayatta mükemmel bir double, double pick ve 6-6 kapatıyoruz.
Çok önemli karar. Çok önemli karar. Yani burada daha güvenli oynayıp zaman...
Ve tabanca roundunda Elbow'u almak istiyoruz. A site'ı retake'e bıraktık. KAY/O'nun 0 noktası A'da yakına atıldı. Dirseğe ilerlersek arkada sadece bırakılmış bir Cypher yeteneği mevcut ki
Açtım.
bizi tespit edebilecek bir yetenek değil.
<laughs> Açtı hava gelsin az yazmış ya.
Yani pek işkillenmiyorlar B'den açıldığımıza dair. İnanılmaz bir avantaja sahip olabiliriz. A'dan KAY/O'nun hareketlenmesi ne yöne olacak, bu önemli.
Oğlum şu timingi yakalasak lan.
Ortadaki oyuncular bizi beklemiyorlar. Çok erken bir retake başlangıcı yapabiliriz.
Var ya.
Şu anda zamanlama belirleyici. Önünde kaç oyuncu gördü cNed bilmiyorum ama mükemmel 3 günlük performans.
Uf. Oy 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 oy.
Büyük üçleme cNed'den ve zarif, estetik, klas.
Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Belayla bitirir diye yorumladım.
cNed'in bütün sıfatları hak ettiğini biliyoruz.
Ace gelsin Ace!
Belayla bitirir diye yorumladım.
Bir ace lazım. Bu ace atabiliriz cNed. Ve Ace ile
Maç bitti.
Aa!
birlikte 7. rounduna taşıdı FUT Esports'u. cNed şu anda KC'yi parçalıyor.
Ya bu adam eğer günündeyse korkun ondan.
Maç bitti arkadaşlar. <laughs>
İnanılmaz. Biraz geç tespit etti belki ama sonrasında öyle bir dönüşü var ki.
Pıt pıt pıt.
Remaining.
Mükemmeldi yani.
İnanılmaz.
Resital
<laughs> Özlemişiz.
yine Ace'den sonra <laughs> dünyanın en zor Ace'lerinden birinden sonra çok mütevazıydı.
Çok iyi karar bu arada. Çok iyi karar. Çok özgüvenli bir karar FUT'tan. Tabanca roundunda elbow'u yürümek, B'yi açılmak.
<laughs> cNed.
Müthiş bir karar.
Eğimle boylamış diyen var.
Bu kararın ekmeğini de tertemiz yedik.
Maçtan önce.
Ve şimdi 5 isimle birlikte A'ya doğru gelme çabasındalar.
O çalışmanın adı neydi? Topları vuruyorsun ya böyle eğimle. Tam o şekilde oldu ha. Tık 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 çıkan topları böyle.
Plant almak istiyorlar. Sıfır noktasına maruz kalmıştı birçok oyuncuları zannediyorum ve burada yetenek atıldıktan sonra site'e girmeye çalışacaklar.
Neydi ya? Bilmem ne shot'tı galiba adı.
Bir uzman çıktılar.
Grid shot ha aynen.
Kraxik skoru aldı ve şu an Ata Kaptan eline silah alsa daha iyi olur. Flash'tan etkilendi. Narrate'i vurmamız lazım. Plant'i alabilecekler mi? Alabilecekler belki de.
<laughs> Sorun değil.
Buna engel olamayacağız gibi. Ve şimdi
Aman aman.
Spike planted.
ekstra kill aldı. Bunu vermesek iyi
Ama daha...
Last player standing.
olurdu.
Okey.
Yani daha fazla oyuncu kaybetmezsek problem yok açıkçası.
Magnum Magnum sal kardeşim. Sal Magnum.
Bu noktada Magnum'un artık 28 canı var.
Evet yani silahları da alacağız yerden. Zaten hani çok ciddi bir problem yok. Hatırladığım kadarıyla Ata Kaptan Ghost'la başlamıştı round'a.
Evet, bir oyuncumuz tabancayla başladı.
Sadece bir silah kaybetmiş olduk. Çok büyük. Şimdi bir bubble geldi. Sanıyorum bu bubble Nest'e düşecek gibi.
<laughs>
Düzeltiyorum. Mid geçişini kapatıyor.
Siz de görün chatim.
Aç kapı yapacak zaman zaman.
Siz de görün.
Maalesef Plant'in alınmasıyla birlikte kimse yarım zırhla oynamıyor. Yani böyle bir ihtimal varsa bile bunu ortadan kaldırdılar Plant'le.
Evet.
O yüzden bu Outlaw'a karşı çok savunmasız olmayacaklar. Şimdi Ata Kaptan.
Hata yapma ona hata.
Flash atıldıktan sonra yakında ama yani Martin nasıl oldu da geri çekilirken bu headshot attı emin değilim.
Hata yapma, ölüm orası hata.
Ya onlar da zaten bekliyordu. Onlar da karşı pop flash bekletiyorlardı. Anti flash pozisyonunda bir iki oyuncu vardı.
Aynen öyle.
Ya bizim için aslında yani bir deneme oldu. Burada round'u çok önemli bir noktaya da getirebilirdik. Şimdi eksiyiz.
Yani bir karar vermek zorundayız bence. Bir yeri ağırlıklı savunmada fayda var. A'ya gelmek istiyorlar gibi A'da 3 kişiyiz ama elimizdeki silahlar çok yeterli değil.
A split'e dönüyor oyun ama cNed'in olduğu site de orası bu arada. Onu da göz önüne almak lazım.
En azından cNed'de ulti olması bir avantaj. Burada kapıdan çıkan oyuncular
Last player standing.
Unlucky.
çok rahat iş yaptı maalesef. Biraz dikkatsiz yakalandık. Drone ortada kimseyi görmeyince herhalde tamamen çekildiklerini düşündük.
30 seconds left.
Evet, Y2J de köprüden gelecek.
Planted.
Elinde bir bulldog var. Yani bu round içerisinde biraz daha zarar verebilirdik tabii ki. Bizim için kritik olan onlara ekonomik hasar verip bir sonraki roundda kaybetsek bile avantajlı bir satın alımla geçiş yapmak olurdu.
Abi ben var ya bu tarz roundlarda şeyi görmeyi daha çok seviyorum.
Tabii arkayı bekleyen 4 oyuncu main'de.
Mesela takımdan bir oyuncu önceki roundlar starlaşıyor.
Site'de tek başına Narrate var.
Bonus round'a giriyoruz.
Attığı bıçak kimseyi görmedi ama Double Door'dan tabii ki geliyor.
Bonus round'da o starlaşan oyuncuyu ön plana
Backside'ı devamlı kontrol
Gördü galiba.
koyacak bir oyun stili ile
etti.
Görmemiştim.
bonusu geçirmeyi daha çok seviyorum bu arada.
Y2J iyice yaklaştı.
Çünkü yanıyor zaten adam. Hani bir mucize yaratabilir.
Son açıda fark etti bu iki oyuncu birbirini ve Narrate hata yapmıyor.
O bonusu çaldırabilir. Yani çıkarmadan ölmeyecek.
Verdik ki bu işe yarayabilir. Daha Martin site'e adım atamadan Sed'in burada gazabına uğradı ama Narrate'in takası var.
Aman.
Ve maalesef çok kolay bir interview var ama Shin Cypher
Ata tek duvarda.
Çok iyi kill.
Bravo. Bravo. Bu çok ekstra.
yetenekleriyle birlikte kill almayı başardı Ata.
Çok ekstra bu. Yani
4 vs 3.
Spike planted.
sanırım perde arkasından buldu sprayinde.
Tuzak vardı.
Tuzak mı var?
Cypher asisti vardı.
Şimdi Narrate'in pozisyonu tünele açık bıraktı kendini ve yani orada muhtemelen ince bir kill aldı.
Ata çok iyi lan.
Ata yalnız vurmaya devam ediyor. Genel flash peek.
3 ve 2. 3 ve 2 avantajlıyız.
Backside'de bir oyuncu olduğunu biliyor en azından. Magnum önde kalmaya karar verdi ve
Nice Ata. Helal lan
Çok
Ata
Ata.
iyisin.
Kaptan!
Ata çıkardı, masaya vurdu.
Ata'ya vurdu yumruğunu.
Bayağı iyisin. Ata Kaptan.
4 kill. Round takaslarla Karmine Corp'a gelebilirdi ama izin vermiyoruz.
Yani cNed'in Martin'i kolay düşürülmesi zaten büyük bir avantajı bize getirmişti.
Ata'ya lazımdı ya böyle round bu arada.
Jetleri olmadan oynadılar.
İyi oldu.
Burada maalesef Narrate kolay bir
Evet.
Başlıyor.
takas diyebiliriz herhalde.
Bir de pushluyor. Mid infomuz full var.
Biz de ortada şu anda cNed'de bilgi almaya çalışıyoruz ama kamera tabii cNed'i görünce cNed de dash'i kullanmak durumunda kalıyor geriye doğru.
Ama kameranın da infosu artık var tabi.
Evet, zaten hani buraya erken bir peek almaya, aggro pozisyon almaya gelmişti. Dash'i aktifti biraz. Hani her türlü buradan Dash'le birlikte çıkacaktı. O yüzden sorun yok. Kamerayı almış olduk. Şimdi bir pop flash'la birlikte main peek'ini aldırmak istiyorlar. Açılan bir perde.
Y2J Elbaba bu arada trap atıp saldı B'yi.
Önünde de bir asit havuzu.
Yani B'ye girecekler.
B'yi hızlandırabilirler. Biz biraz boş bıraktık.
B'yi
Boşladık bu arada B'yi. J tek başına kalacak.
giriyorlar ama Kamerasının olmadığını biliyorlar çünkü kırdıkları için.
Ve backside'e iki oyuncu girdiler bile.
Perdeleri A'da.
Dur bakalım. Farkında mı Yetujey?
Tücey'in kesinlikle bireysel oynamasına gerek yok bu durumda.
Ha, farkında tabii canım, duyuyor.
Ya round'un kaderini biraz Martin belirleyecek.
Yo ya, mecbur retake alacak ya. Burada belki önüne pozisyon gelmezse çok ekstrayı denemez.
Ortada bir lurk var, dip bir lurk var. Bunu bekliyor aslında oyuncularımız ve burada perde olmadığını hatırlatalım.
Peeklemez yani orada.
Bu geçiş tutabilir miyiz? İyi bir imkan var cNed için ama geçiş sağladılar. Site'e oturabilecekler mi? E2J bu arada hala
Bravo.
Çok iyi kill. Bir kill daha, bir kill daha, bir kill daha.
site'ın içerisinde Mr. Fallen'ı yakalamayı başardı.
Çok iyi lan Yetujey.
Ardından E2J Narrate'i düşürüyor.
Our spike carrier.
Avantaj bizde. Ata Kaptan Magnum'u yakalamış.
Oo.
2v5'e kadar geldi.
Oo.
30 seconds
Denemeler var onlar için ama
Aa,
left.
bir oyuncu zaten ortada ve site'ı temizledikten sonra artık keyfimize bakabiliriz.
bitti round. Bitti round.
Bu silahı koruma peşinde Martin.
Yani şimdi özellikle tabii Viper Wall'undan bahsettik A'da olduğundan. İki oyuncu backside'a doğru geçtiler ama yani Spike'ı geçiremediler bir türlü. Oraya hamle yapamadılar. Hamle yapamamaları bizim main'i holdlamaya devam etmemizi sağladı.
10 seconds left.
İstediği düelloya giremedi Karmine Corp tarafı. Biz 3 oyuncuyla birlikte tünelden main geçişini izlemeye devam eder.
Round'un başlamasıyla yanındaki yedek silah Shorty.
Ona dikkat edemedim.
Ve şu an ortadan ilerliyor ve base split amacındalar.
Hızlı B split yapacaklar bu arada.
3 kişi savunuyoruz bu site'ı.
Martin side'a dash atar dümdüz
3 kişi
O kameramız var.
zaten.
savunurken hemen içeri girmeye çalışacaklar.
Dımdızlak ve boom. Goodbye Martin.
Sıfır noktası kırıldı ama Ata Kaptan da onların kalemini
Aa, Treve yakalandı.
Goodbye Martin.
kırdı. Mr.
Bravo, bravo.
Fallen burada Narrate'i yakalıyor. Thomas'i perdeden çıkacak. İyi döndü fakat Ata Kaptan'dan takas var.
Güzel.
Player standing.
Shin yakında, Ata Kaptan vurmaya devam ediyor.
Oo, yeri belli, yeri belli.
Down B.
Dediğimiz gibi Ata
Oo.
Bravo Ata.
Kaptan
2B roundu 4'er kill. 8 kill toplam.
kalemini kırıyor şu anda Casey'nin.
Yani mola dönüşünde harika bir round daha.
Bitti.
Çok iyi işledik roundu. Çok güzel yardım. Utility tam çıkışta yakalanmalarını sağlıyor. Orada keşif okuna görünmüş. Çok güzel takip var.
One enemy remaining.
Mental olarak da artık bizimkiler şey ya.
Burada da son kill kendi POV'undan tam enseden görmüş olduk.
Hype yani, bitti hani.
Olan maçlar BBL Esports'a yarıyor.
Ama çok büyük bir enerji kazandırdı. Hani pistolü almak zaten son haritada son pistol son harita çok değerli.
Biliyorsun bir yandan ters nokta olduğu için. İki takımımızın da kazanması birbirine yarıyor. Bunlar da bizim için önemli ve
Üstüne bir de operatör geldi.
cNed şu an operatörle birlikte haritada baskı kurmaya çalışıyor.
Mid'e dönüp belki double door'a baskı yapıp o baskıdan sonra hani bir ihtimal atanın üzerine oynamayı deneyebilirler.
Ve bakıyor. Oynayan kimse yok. Viper ultisini A'ya açmışken biz onlar yine ortayı zorlamaya çalışacaklar ama B'yi tek bırakma kararı aldık ve yine onları kalabalık karşılama imkanına bu şekilde sahip olacağız.
Yani tahminimce sırf hani ulti burada olduğu için operatör burada yoktur diye böyle bir hamle yapabilirler.
Sıfır noktası geldi Krax'ın tam bu anda.
Yani sağlıklı düşünmüyorlar muhtemelen de. Dur bakalım ne yapacaklar.
Ve bunun nereye kullanılacağı oldukça önemli. Main'e mi yoksa kapıya mı? Biraz geride beklediklerini söyleyebiliriz. 3 kişi kapıdan oynayacaklar.
Aha, Magnum drone çıkartacak.
2 kişi şu anda main'in önünde. Yani B tamamen retake'ken bizim için burada çok da tufaya düşmememiz gerekiyor.
Hazır drone çıkarmaya. Çıkarıyor. Basıyor.
Krax sıfır noktasını şimdi attı ve bu drone'dan faydalanabilecekler mi?
Bastı. Çok güzel molly geldi atadan.
Evet. Bu drone ilerliyor. Kırılması lazım, işaretlenmemesi lazım.
Oh, drone da kırıldı.
Viper'ımızın Ata Kaptan.
Aman.
Patlayıcı atıldı. cNed
cNed bu
Neden de bir kill
Martin'i
arada.
geldi.
yakalayabilmiş bir flash var. Viper'ımız burada hayatta kalabilecek mi? Narrate onu yakaladı ama sonrasında Krax Thomas'ı
Çok iyi Krax.
Krax.
vurmayı başardı. Site'da hala Mr. Fallen var. Shin Krax'ı yakalamayı başardı. cNed burada oyuncuların
Fallen backside.
Folly'nin yeri çok iyi.
üzerine çekmeye çalışıyor.
Folly'nin yeri çok iyi.
Fallen.
Mr. Bill Master Fallen tekrar devrede ve 12-7 yapıyor.
Folly. <laughs>
5 tane seri puanı, maç puanı.
Bravo, bravo.
FUT Esports adına.
Mükemmel iş. Mükemmel iş. Yani orada Viper'la birlikte yani round'un gizli kahramanı cNed'in aldığı tabii bu kill çok kıymetli.
Bakayım saat kaç oldu ya? Şu komşu sorunu yaşamayalım da. Ne geliyor?
Görmemiştik bunu kendi POV'undan ama Ata o kadar zaman aralığı yarattı ki bizlere. Ya bütün utility'yi onun üzerinde kullanmak zorunda kalıyorlar.
Ya Atan'ın orada early'de ölmemesi çok iyi oldu. cNed'in aldığı entry çok iyi oldu.
Bu esnada backup'ımız geliyor. Backside'da Falling pozisyonunu görmüş olmalı Martini.
Emre, sen yanlışlıkla timeout yedin bu arada. Senin yazdığın yazıyı link olarak algıladı.
Üzerine doğru gelen
O yüzden timeout attı sana bot. Kaldırdım timeout'unu.
ok kırıldı. Bu esnada tabii şunu da hatırlatalım. İki Bulldog, bir Guardian, bir Şerif, bir Vandal. Ortaya karışık bir şeyler çıkarmak zorunda kaldı rakibimiz.
Lan bu takım EMEA birincisi haberiniz olsun yazmış. Bu şey yedi, timeout <laughs> yedi o yüzden.
Operatörle birlikte tünel girişini izliyor cNed B'den. Kamera aynı zamanda yine devrede.
O noktayı birinciyi link gibi görmüş de bot ondan.
Y2J. B site'de iki Trebi ile baş başa. Onlar buraya doğru gelecek. Narrate'in az sonra bıçak cooldown'u gelecektir. B Execute'la bitirmek isteyecekler. Bir de tabii Narrate'in ultisi de var.
Arkadaşlar sizin de bayramınız bu arada.
Şimdi Magnum line-up'ları hazırlıyor, oku gönderecek.
Olsun.
Burada oyuncularımız B'de iki kişi ve K ultisi açıldıktan sonra bu operatör vuruşuna ihtiyacımız var.
Y2J kill çıkarmadan ölmez.
Dash atıldı.
Kill
Sova ultisi yakında
Bravo.
çıkarmadan ölmez Y2J.
Y2J açılışı yapmış oluyor ve Martin cNed'i
Kill çıkarmadan ölmez.
Çok
yakaladı ama
Çok iyi oğlum.
güzelsin.
Y2J hala site'in
Çok
Bir tane daha
içerisinde,
güzelsin.
Y2J. Dans et onlarla Y2J.
backside'a da bakacaktır.
Dans et onlarla.
Y2J!
Her el biri 4 vuruyor.
Starboy! Kapanışı yapıyor bu noktada ve KC'ye müsaade.
Her el biri 4 vuruyor. Her el biri 4 vuruyor. Helal lan Mert.